Kerem Aktürkoğlu Fenerbahçe'ye gelsin mi ister misin?
Ben gelmesini istemem çünkü hani gündemde genel olarak Jadon Sancho olsun, Antony olsun bu kadar kişi, ünlü kişilerin ismi geçti ve hani gittikten sonra 22 milyon olsun ya da 25 milyon olsun Kerem Aktürkoğlu'na vermem.
Kerem Aktürkoğlu Fenerbahçe'de bir topçu değil yani. O paralara çok daha iyi topçu alırız. Daha dünya yıldızı falan. Kerem Fenerbahçe'yi şampiyon yapacak oyuncu değil. Kerem camiamıza sövmüş herif. Yani Kerem Fenerbahçe'de yapamaz yani olmaz.
Birçok kişi gelmesini istemiyor daha önce yaptığı hareketlerden dolayı. Ama eğer Mourinho onu kabul ettiyse, o kadar istiyorsa ve kendisi de dik bir duruş sergiledi. Bence Mourinho da bunu kabul ettiyse biz taraftar olarak o andan itibaren onu sahiplenmek zorundayız.
Bence aidiyet hissetmeyeceği sürece gelmesine bir şey yok yani, sebep yok. Bence gelmemesi daha iyi. Eğer kalbiyle ve inancıyla Fenerbahçe'ye ait olacağını düşünüyorsa buyursun, başımız üstünde yeri var.
Ya Fenerbahçe'nin açıklara ihtiyacı vardı. Bu kişinin Kerem Aktürkoğlu olduğunu düşünmüyorum ben. Arkadaşın dediği gibi aidiyet duygusunun az olduğunu düşünüyorum şahsen.
Gelsin. Normalde ben karşıydım Galatasaray'da oynadığı için. Ancak Kerem'in Fenerbahçeli oldu. Tüm herkes anlamış oldu. Ve bir duruş sergiledi. Fenerbahçe'ye gelmek için her şeyi yapıyor. O yüzden bizi sahiplenen bir insanı Fenerbahçe camiası sahiplenir. O yüzden biz gelmesini istiyoruz.
Kerem Aktürkoğlu için ön yargılarımız vardı ama Benfica karşısında sergilediği duruşu ben çok beğendim. Hani bir Fenerbahçeli olarak ben de Kerem'in Fenerbahçe'de oynayıp o performansını görmek isterdim açıkçası.
Bence olmasın çünkü bizim temiz bir kanımız var. Kanımızı bozmak istemeyiz.
Tabii ki gelsin ya. Kerem Aktürkoğlu güzel bir transfer abi. Niye gelmesin yani?
Bence iyi bir transfer değil.
Hayır, çok iyi bir transfer. Hem Galatasaray'a karşı da güzel bir şey yakalamış oluruz. Bence gelsin. Gelmesini isteriz.
Neden gelmesin diye sorarsanız 8 sene önce Beşiktaş Talisca ile Cenk Tosun'la şampiyon oldu. Biz ikisini aldık. Biz seneye de Barış Alper'i mi alacağız? Bence gereksiz bir transfer.
Ama gelirse de destek çıkarız.
Kerem Aktürkoğlu'nun Fenerbahçe kalibresinde bir futbolcu olduğunu ben düşünmüyorum. Hele hele 25 milyon euroluk bir ücret olduğunu hiç düşünmüyorum. Kerem Aktürkoğlu bu arada Galatasaraylıdır. İstemiyoruz biz.
Biz de istemiyoruz Kerem Aktürkoğlu'nu maalesef.
Gerek yok yani, gereksiz.
Gerek Yok. 25 milyon euro edecek bir oyuncu değil.
Dünyanın topçusu var. Gider bulurlar yani. Kerem Aktürkoğlu kim? Adam şut çekemiyor ya. Ne işi var bizde adamın yani?
Ya ben normalde Galatasaray'da oynadığı dönemde Galatasaray'da en sevmediğim oyuncular desen Kerem ilk üçte olurdu yani. Hiç sevmezdim. İlk haber çıktığında da hiç istemedim gelmesini. Ama gösterdiği duruş yüzünden bir de yani gerçekten skor katkısı verecek bir oyuncu, kaliteli bir oyuncu. Şu an biraz ısınmaya başladım yani. Gelse şey yapmam, isterim.
Ben de Kerem'in Fenerbahçe'ye fazlaca katkı sağlayacağını düşünüyorum. Ki bu kadar Benfica maçında da yeri olsun gördük. Galatasaray'a karşı sergilediği durumu gördük. Fenerbahçeli bence küçüklükten beri fotoğrafları sosyal medyada gördüğümüz gibi.
Bence gelsin.
Ya bence de gelsin çünkü hem Türk, yani kuraldan dolayı da işimize çok yarar ve kendisini seviyorum.
Kırmızı giyen bu sahaya giremez. Ben bu kadar söylüyorum.